Herkese selamlar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyiz. dokuzuncu hafta tamamlandı Süper Lig'de. Fenerbahçe yenilgisiz lider. Galatasaray sadece bir beraberlikle ardından geliyor ve üçüncü sıradaki Adana Demirspor da kaybetti. Hakikaten resmi olarak artık iki kutuplu bir şampiyonluk yarışının içine girdiğimizi söylemek yanlış olmaz. Galatasaray Beşiktaş'ı iki bir ile geçti. Galatasaray aslında daha ilk dakikalarda soldan Angelino geldiğinde topu kaleye vurmak değil de Zaha'ya çıkartsa belki de orada öne geçecek ve e, bambaşka bir skor olacaktı. Aslında Galatasaray'ın yirmi yedi şutuna Beşiktaş'ın iki şutu var. Yani böyle e, enteresan bir istatistik var. Hani Galatasaray Beşiktaş'a karşı yapılabilecek her şeyi yapmış. Detaylarda Galatasaray e, farkı arttıramadı. Farkı arttıramadığınızda da e, hani hissedilen sıcaklık vardır. Bir de gerçek sıcaklık vardır. Yani otuz derecedir ama hissedilen yirmi üç derecedir. E, farkı arttıramadığınızda yirmi üç derece oluyor aslında o sıcaklık. Yani Icardi'ye dört ya da beş tane top atıyor Galatasaray. Hatta şöyle söyleyeyim. Icardi Amartey'in e, yavaş olduğunu anlayınca baskı yapıyor, topu alıyor, savunmanın arkasına sarkıyor. Yani o Beşiktaş'ın o stoperleri hakikaten Allah'a emanet o anlamda. Galatasaray'da bu maçta benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Tete artık bildiğiniz bir kanat oyun kurucu olarak oynamaya başlamış ve hani Kerem atıyordu ya o pasları Icardi'ye. Bakın maç içinde üç kere dört kere o pasları Icardi'ye atan oyuncu Tete olmuş. Tete'den böyle faydalanıyor Galatasaray. Peki Zaha'dan faydalanıyor mu? Bence yeteri kadar faydalanamıyor. Yani Angelino e, o topları zamanında ve doğru açıyla Zaha'ya atsa Galatasaray Zaha ile oynadığının farkında değil. Ya ben bu kadar net söyleyeyim. Hani bir pozisyon var, sarı kart gördü Tayfur. Zaha topu alıp bir hızlanması var. Ya Zaha maç içinde bir bakın beş altı kere topu eliyle gösteriyor, koşuyor. O, o savunma arkasına atılabilse o toplar çok daha büyük fark yaratacak. E, bunun yanı sıra hani o Angelino'nun topu dedik ya Mert'ten seken. Mert direkt topu attı. Orada Abubakar'a atılan bir top var. Orada Davinson Sanchez'in Abdülkerim'in hemen arkasından gelip kademesine girdiği bir pozisyon var. Ya Davinson Sanchez Galatasaray savunmasının ve aynı zamanda hücumunun da bence kalitesini arttırdı. Çünkü Davinson Sanchez hem savunmanın öne çıkmasını sağlıyor hem de direkt paslarıyla zaman kaybettirmiyor Galatasaray'a. Ki Nelson için Bayernmünih maçı öncesi Okan Buruk da söyledi. Yani yedek bekleyecek dedi. Çünkü ondan daha iyi oynayan var dedi. Abdülkerim de sol bek oynamak istemiyor dedi. Bak bunu da hoca söyledi. Bu da çok değerli. Yani hani biz diyorduk ki ya Abdülkerim'i sol beke atarsın. Çok mutlu değil orada dedi hoca. Demek ki öyle bir şey yapmayacak. Ee, sevgili Bünyamin'in dediği gibi Beşiktaş maçının ikinci yarısında maç e, bir sıfır ve Galat- Beşiktaş on kişi kalmışken orada e, oyuna e, Kaan Ayhan'ın yerine e, belki de şeyi alabilirdi hoca, Kerem Demirbay'ı, orada daha direkt paslarla Galatasaray Beşiktaş'ın direncini kırabilirdi ama iki bir kazandı Galatasaray. Dediğim gibi e, fırsatları değerlendirse dört beş de olabilirdi ama öte yandan maç iki iki de bitebilirdi o e, son dakikalarda Rozier'in topu gol olsa. Galatasaray'ın yediği golde bir şey dikkatimi çekti benim. Sacha Boey eğer topa değil de şeye baksa, e, tekrarını bir izleyin. Topa değil de orada Oxlade-Chamberlain'e baksa gol olmayacak. İşte zaten Sacha Boey'u da hani nasıl Türkiye'de oynuyor falan diyoruz ya da Osayi Samuel vesaire. İşte o savunma bilgilerinde e, ve pozisyon almadaki sıkıntıları bence buna sebep oluyor diyelim. Galatasaray Bayern Münih karşısında ne yapar? Galatasaray Bayern Münih'in oyununu bozmaya çalışır ve bunu başarabilir. Ama eğer erken bir gol yerse de sıkıntı yaşayabilir diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta e, kongre kararı alındı. E, bu zaten aslında burada şöyle bir saçmalık yok mu? Hani ilk bu karar açıklandığında dendi ya, en geç aralığın başında dendi. E, bu karar Beşiktaş Galatasaray maçından sonra alındı. Demek ki bariz bir şekilde demişler ki Galatasaray maçını kazanırsak belki hani devam ederiz demişler ama e, şimdi bu karar alındı. Beşiktaş adına hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar Beşiktaş'ta Süleyman Seba'dan itibaren seçime girip de kaybeden bir e, yönetim yok. Seçime girmiyorlar. Şimdi de sanki Hasan Arat e, bir adım önde gibi gözüküyor. Kendisinin olimpiyat komitesinden geliyor olması, sporcu kişiliğiyle umarım seçilir ve başarılı da olur. Tabii ki Beşiktaş için en doğrusunu Beşiktaş kulüp üyeleri bilir. Ben buradan gözükeni söylüyorum. Başka e, şeyler de çıkacaktır mutlaka. Adaylar da çıkacaktır. Burak Yılmaz'ın ilk teknik direktörlük te- e, tecrübesi hakkında ne düşünüyorsun diye sorulmuştu. Burak Yılmaz daha teknik direktörlüğe e, adaydır. Kendisi de bunu söylüyor. Ama sağ kenarındaki duruşu, oyuncularla olan iletişimi, e, bunlar çok olumlu. E, tabii ki bir e, hem kendi eğitimlerini alması, hem kendine bir ekip kurması, hem de oynatacağı takımı e, kadrosunu kurması çok önemli olacak. E, ama Beşiktaş'ın kadrosuna bakıyorsunuz, yani Amartey ile Colley stoperlerini görünce anlıyorsunuz hiçbir şey olmaz. Ya para verip aldı Beşiktaş bu adamları. İnanılır gibi değil. Yani bu kadroyu kurmak için Beşiktaş düşmanı olmak lazım. Hani bu kadar açık konuşayım. Yani bu kadar kötü bir kadro kurmak için Beşiktaş'ı sevmemek lazım. Yani neyini tutsanız elinde kalan bir Beşiktaş kadrosu var. Ve bu kadroyla siz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Yani sanki şey gibi, hani bir oyunda size bu görev verilmiş, bu görevi yerine getirin diye. Olmaz arkadaşlar. Yani savunması savunma değil. Orta sahaya bakıyorsun, seçenekler kısıtlı, e, hücuma bakıyorsun, defoları olan bir takım. Yani Beşiktaş maalesef geçen sene de böyleydi. Bu sene de dokuzuncu haftada Beşiktaş havlu attı. Şimdi Beşiktaş e, bu konferans ligi, vallahi orada da zor. Ya umarım Burak Yılmaz bu noktadan sonra kendi futbol anlayışını e, kurgular ve e, yeni bir e, teknik direktör kazanırız. Ha ben Burak Yılmaz'ın teknik direktörlüğünün bu sonuçlardan etkileneceğini düşünmüyorum ama umarım burada başarılı olur ve devam eder. Hem Beşiktaş adına hem de e, kendisi adına.
Fenerbahçe Hatayspor'u dört iki ile geçti. Yani Fenerbahçe'de ben size şöyle bir örnek vereyim. seksen sekiz seksen dokuz Fenerbahçe'sini izleyenler hatırlar. Fenerbahçe'nin en güven veren takımıydı. En keyifli takımıydı. yüz üç golde o sene zaten Samsunspor'a hükmenden dolayı yüz üçtü. yüz gol atmıştı o takım. O takım gibi bir takım oldu Fenerbahçe ki hatta çok alametler belirdi diyorum ben. Fenerbahçe Eskişehirspor maçı vardı o zaman. Schumacher iki sıfır iken kafasını direğe çarpıp gol yemişti Eskişehir'den. E, bu sefer de Livakovic e, müthiş bir topta içeriye girdi. Allah'tan bari o topa yetişmedi, direğe çarpabilirdi. Tıpkı Luan Peres gibi sakatlanabilirdi. Yani böylesi daha iyi oldu bence. Hayırlı oldu. Öte yandan e, Fenerbahçe hakikaten sahaya müthiş yayılıyor. Ve o orta sahası ve savunmasının öne çıkmasıyla birlikte rakibi duvar tenisine çeviriyor. Bakın Fenerbahçe'nin ilk attığı golde bir bakın orada topu kapıyor İsmail. Topu İsmail kaptığı anda Szymański onun seviyesinde. Ama Szymański o koşuyu yapıyor. Top Tadic'e geliyor. Tadic ön direğe kesiyor. E, Szymański o golü atıyor. Ya da işte İrfan'ın e, topu her aldığında doğru yerlere atıyor olması. İrfan'ın e, rakibini kovalıyor olması İrfan Can Kahveci'nin. İrfan Can Kahveci'nin topla driplingler yapıyor olması. Bunlar takım iyi oynadıkça seviyeyi yukarıya çıkartıyor. İsmail Yüksek yani her golde var ve İsmail Yüksek hakikaten kendini aştı. Çünkü önünde Fred var, arkasında Djiku Beka var. O güven onu bir üst seviyeye çıkarıyor. Tadic'le e, Dzeko Fenerbahçe'nin Al Pacino ile Robert De Niro'su gibi. Yani karakter oyuncuları. Saha içinde ne yapılması gerekiyorsa yapıyorlar. Dzeko gol atıyor, attırıyor. Tadic oyun içinde takımın generali. Her şeyi doğru yapmasını sağlıyor takımın. Fred, yani Fred'i şu puzzle'dan çıkartın. yüzde kırk azalır Fenerbahçe'nin gücü. Çünkü bildiğiniz e, bitmeyen pil gibi orada ne zaman takımın şeyi düşse, enerjisi düşse ön alan baskısını başlatıyor Fred. Szymański git olması gerektiği yerde olması gerektiği zaman gol ve asist katkısını yapıyor. Savunmada ve kalede Livakovic, ben şöyle söyleyeyim, hakikaten Muslera'dan sonra gördüğümüz en önemli e, kaleci performansı ve daha da artacak bu. Maç üç sıfır iken rakibin servis kırmasına izin vermeyen tenisçi gibi kurtardığı bir top var. O, o topu kurtarmasa hani maç döneceğinden değil ama enteresan işler olur ve e, jeneriklik goller yiyor ki şunu da söyleyeyim, o ilk golden sonra normalde çık- çıkartacaktı hoca, çıkmak istemedi. Ama o çık, yani mesela sağlam bir Livakovic ikinci golü yemeyebilirdi. Ama işte o da oynamak istiyor, yani takımın bir parçası olmak istiyor. Bu da anlaşılır bir şey. Ferdi zaten Ferdi. Osayi Samuel'in de bir kez daha yükselen formu var. Ee, Ben şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın övmek lazım. Yani bir takım bu kadar çabuk, bu kadar hızlı, bu kadar keskin bir şekilde uyumlu hale gelir mi? Bu kadar total futbol oynayabilir mi? Bunlar İsmail Kartal'ın e, övülmesi gereken e, konular. Fenerbahçe'de yedekler de aslında her forma şansı bulan değerlendiriyor ki şöyle söyleyeyim, yedekte bulunan oyuncuları şu on bire koyun, bir, birer tane, ikişer tane, onların da seviyesinin burada olduğunu göreceksiniz. Yani aslında Fenerbahçe şu anda öyle bir makine kurdu ki e, İsmail Kartal devre arasında nereye transfer yapacaksınız? Mesela Erdem, nereye adam alırsın Fenerbahçe'de, değil mi? Hadi İsmail Yüksek'in yerine adam alalım. Ya da Dzeko'ya yedek alalım. Tamam alacaksın da şimdi alacağın adamı dandik adam almaman lazım. E o adam da yedek beklemez. Ya bu kadar iyi olmak da böyle sorunlar getiriyor. Fenerbahçe tribünleri de yıllar sonra takımla birlikte bütünleşmeye başladı. Top rakipteyken ıslık çalmak, top kendi takımındayken e, vurucu ve kısa tezahüratlar yapmak. İşte keyif aldıkça hani taraftara diyorlar ya, taraftar takımı desteklemiyor. Arkadaşlar takım oynar, taraftar destekler. Bu denklem tamamlandı. Bütün mevzu bunun üzerine kuruluydu. Fenerbahçe şimdi e, Ludogorets maçında büyük bir ihtimalle e, bir de kadroda değişiklikler yapacaktır. Bu iki maçı da kazanıp Fenerbahçe'nin lider ol, bitirmesi lazım e, Konferans Ligi'ni. Arkadaşlar e, Atina'da yirmi dokuz Mayıs'ta e, final. E, umarım oraya gideriz. Çünkü Konferans Ligi'nin e, kazanması lazım. E, final oynaması lazım. Çünkü hedefleri buraya koymak lazım. Türkiye Ligi'nde her sene mücadele ediyorsun. Türkiye Ligi'nde şampiyon bugün olmasan seneye olursun ki bu sene o sene gibi gözüküyor. Ama Avrupa'da da başarı şart. Yani bunu hedef olarak koymak lazım. Hedef küçültmeyin. Türkiye Ligi her zaman burada. Avrupa'da başarıyı böyle bir kadro, böyle bir sinerji yaratmışken onu e, altını e, çizmekte fayda var. İsmail Kartal ideal on birini buldu. İdeal on biri bu Fenerbahçe'nin. Bundan sonra çok fazla değişiklik olmaz. Cengiz Ünder yedek kalır bundan sonra. O formayı almak için çok çabalaması lazım. Emre Mor talihsiz sakatlıkları olmasa oynardı. Hoca maçtan sonra dedi ki Zayt'sın geçen seneden kalan pubis sakatlığı var. Ee, sezon öncesi kampını yiyemedi. O yüzden sıkıntılı dedi. Yani Zayt, Crespo bir önceki dönem İsmail Kartal'ın prensleriydi. Oynayamıyorlar. İnanılmaz bir takım var. Yani bu kadar iyi bir takımda yedek beklersiniz. Sıranızı beklersiniz. Kent sırasını bekleyecek. Umut Nayir bence e, gayet doğru bir oyuncu. Batshuayi büyük bir ihtimalle devre arasında gider. Ama ya bu takımda e, göz var, izan var. Bekleyeceksin. Yani bu takım iyi bir takım. Bu takımda kimin yerine kim çıkarsa yerine diğeri e, girecek. E, o ana kadar da şansını bekleyecek. Mert Hakan Yandaş dört tane asist yapmış galiba. Ama yok. Yani <laughs> yer yok takımda. Yapacak bir şey yok. Mert Müldür. Cengiz dediğim gibi bekleyecekler.
Trabzonspor Abdullah Avcı ile kazandı ama daha gidecek çok yol var. Yani hakikaten dün özellikle ilk yarı hayatımızdan çalınmış bir kırk beş dakika gibiydi. Çok sıkıcı bir karşılaşmaydı. Abdullah Avcı bu döneminde Trabzonspor'da kendisi de söyledi. Her şeyi yeniden kurmamız gerekiyor dedi. İlk dönemine benzer bir Trabzonspor. Tek farkı Trabzonspor'un bu kadrosunun oluşmasında Abdullah Hoca'nın da e, katkısı vardı. Ha şöyle bir şansı var. Bu sene Fenerbahçe Galatasaray o kadar farkı açtılar ki Trabzonspor bu seneyi yapılanma senesi olarak belirleyebilir. E, bunu yazalım. İstanbulspor Ankaragücü'nü yendi. O maçın özetlerini bir beIN Sports'tan izleyin, beIN Connect'ten izleyin. Ankaragücü'nün ikinci, üçüncü dakikada bir penaltısını vermiyor hakem. Verdiği penaltıdan daha net penaltı. Yani daha sonra bir tane daha var Bayiç'e yapılan, onu da vermiyor. Sonrasında tamam İstanbulspor kazanıyor ama hakemler de Allah aşkına biraz dikkat edin ya. Bu kadar basit olmaması lazım e, bu işlerin. Kayserispor'da Mamtiam hat-trick yaptı. Recep Hoca adına çok sevindim. E, önemli bir galibiyet. E, çünkü orada da sıkıntı olsa, e, yani puan kaybı olsa sıkıntı e, olabilirdi. Rizespor e, bu maçı kaybetti ama e, ben İlhan Palut'la bu sene ilk sekiz içinde bitireceklerini e, düşünüyorum. Eyüpspor e, kazandı bu arada. E, üç iki kazandı ki üç sıfırdan maç üç ikiye geldi. Caner'in attığı gole bir bakın. Chelsea'de Mudryk'in attığı gol gibi atmaya devam ediyor ama tabii e, kabul edelim ki Arda Turan'la e, Eyüpspor e, puan kaybına gitse sıkıntı yaşayabileceği bir dönemde yirmi dört puan, e, en yakın rakip yani üçüncü sıradakinden yedi puan önde. Umarım böyle de devam ederler. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi karşılaşmalarında da temsilcilerimize başarılar dileriz. Bir sonraki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.